Merhaba kıymetli dost ve yarenler. Tanrıdağlı Aydınlatıyor programımıza hoş geldiniz. Ben Ferhat Kurban Tanrıdağlı. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi iki günlerden Salı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bütün kadınlarımıza kutlu olsun. Çin'in toplama kamplarında kaybolan veya işkenceyle öldürülen veya aynı kaderi beklemekte olan milyonlarca Uygur kadınlarının hesabını sormak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliklerinin temel vicdani ve insani görevi olmasını dilerim. Şimdi gelelim asıl konuya. Bugünkü konumuz Rusya-Ukrayna Savaşında Çin'in konumu ve son tutumu nedir? Rusya batakta güç kaybederken NATO ve Batı Çin'e darbe indirir mi? Türk milleti için tarihi bir fırsat doğuyor mu? Bu savaş Uygurların durumunu nasıl etkiler? Bugün Rusya-Ukrayna Savaşı'nın on üçüncü günündeyiz. Ee, olaylarla ilgili veyahut analizlerle ilgili e, söylemler zaten yeterince yapıldı. Ben bu konuda daha fazla durmaktan ziyade konuya Türkçe bakınca neler gördüğümü sizinle paylaşmak istiyorum. Elde edilen belge ve bilgilere göre Rusya'nın Ukrayna'yı işgal sürecinde Çin işin içindeydi. Yani en azından e, işgalin başlangıç aşamasında Çin'in bilgisi hatta oluru vardı. Bunu nereden biliyoruz? dört Şubat öğleden sonra Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin özel uçağıyla Çin'in başkenti Pekin'e geldi. E, Putin Pekin Kış Olimpiyatlarının açılış törenine katıldı ve dokuz saatlik bir ziyaretten sonra hemen gene aynı uçakla e, Rusya'nın Karadeniz'deki şehri Soçi'ye geri döndü. Yani Pekin'in şey Putin'in bu rüzgar gibi geçen Pekin ziyaretinin görünen kahramanı ise e, o Rus tipi Air, Air, Air Force One uçağı oldu. Yani hafızalarda o uçak kaldı. Oysa Şinhua Haber Ajansı'nın dört Şubat'taki haberine göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Çin ziyaretinde kış olimpiyatlarının açılış törenine katıldı. Başkan Xi Jinping ile görüştü. Ziyaret sırasında her iki tarafın ilgili kurumları ve işletmeleri arasında tam on beş tane işbirliği anlaşması imzalandı. Yani iki hükümet arası, Dışişleri Bakanlığı düzeyinde, Tarım Bakanlığı, sporla ilgili, e, gümrüklerle ilgili, e, ondan sonra iletişim, özellikle e, kömür ve doğalgaz, petrol gibi doğal kaynakların e, işlenmesi ve iki ülke arasındaki paylaşımı konusunda, Uydu navigasyon sistemleriyle ilgili, hatta en sonda bilişim ve dijitalleşme alanında olmak üzere tam on beş tane işbirliği anlaşması yapıldı. Anlaşmalara bakacak olursak Rusların Çin'e satacağı tarım ürünlerinin genişletilmesi, gümrük işlemlerinin basitleştirilmesi, bunun yanında Çin'in kömür ve doğalgaz gibi enerji kaynakları ihtiyacının daha iyi şartlarda tem-, temini gibi konuları içeriğini görüyoruz. Yani Rusya kendisinin Ukrayna'ya işgal planını Çin'e anlattı. Savaş masraflarının istikrarlı temini için Çin pazarını sağlam almak ve Çin'i arkasında görmek istedi. Tabii Çin böyle bir fırsatı kaçırır mı? Bütün şartlarını dayatmak, dayataraktan anlaşmaları imzaladı. Zaten öbür taraftan Rus, Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna'ya işgali Çin'in işine de geliyordu. Yani şu şekilde geliyordu. Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesinin hızlı tren güzergahlarından biri de o taraflardan geçiyor. Dolayısıyla Ukrayna ve çevre ülkelerinin e, NATO bünyesinde veyahut Avrupa yanlısı bir rejim olmasından ziyade Rusya yanlısı, yani Rusya'nın kontrolünde bir bölge olması tabii ki Çin'in işine geliyordu. Çünkü Çin'in her zaman önem verdiği konu e, bu Bir Kuşak Bir Yol projesinin e, güvenliği, yani enerji güvenliği çok ciddi bir konudur Çinliler için. Zaten tarihte de sürekli İpek Yolu üzerinde ileri karakol kuruyordu. Bugün de aynı sistem. Yani Rusya'nın eliyle oralarda bir ileri karakol edinmek istedi. Dolayısıyla e, Rusya'nın girişimi Çin'in işine geldi. E, ayrıyetten e, zaten A B D, NATO gibi Batı ve bir ittifakının son dönemlerdeki Çin'e karşı tutumuna karşısında bir işte müttefik olarak Rusya'yı tabii yanında almak istedi. Yani bu iki diktatör rejimi arasındaki çıkarlar kesişince al takke ver külah tarzında bir işbirliği yapıldı. <clears throat> Zaten Putin'in bu Pekin Kış Olimpiyatlarının kapanış töreninden dört gün sonra Ukrayna'yı işgal etmesi bu işbirliğinin perde arkasını ve Çin'in bu olaydaki konumunu gösteren somut bir kanıttır. Savaş patladıktan sonra Çin her nedense daha temkinli, ikiyüzlü bir tutum sergilemeye başladı. Yani bütün e, demeçlerini çok çekingen bir şekilde verdi. Hatta demeç verse bile ne şiş yansın ne kebap olarak tutum sergiliyordu. Biz en son dün Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin bir basın toplantısındaki tutumundan Çin'in son tutumunu anlamaya çalışalım. Yani e, Şinhua Haber Ajansı'nın haberine göre on üçüncü Ulusal Halk Kongresi'nin beşinci oturumu yedi Mart günü saat on beşte Pekin'deki Büyük Halk Salonu'nda bir basın toplantısı düzenledi. Tabii ki basın toplantısının konu, e, konuğu e, Devlet Konseyi Üyesi Dışişleri Bakanı Wang Yi olup Çinli ve yabancı gazetecilerin Çin'in dış politikası ve dış ilişkileri ile ilgili konulardaki sorularını yanıtladı. Tabii sıcak konuların başında Ukrayna konusu vardı. Ben e, videoyu, yani bu basın toplantısını videodan tekrar seyrettim. En azından şunu net olarak size söyleyeyim. E, Wang Yi hiçbir zaman e, Ukrayna işgali ve Ukrayna savaşı gibi tabir kullanmadı. Çok böyle istikrarlı bir şekilde ısrarla sadece Ukrayna krizi tabirini kullandı. Şimdi kayıtlara geçmesi açısından Reuters muhabirinin sorusunu aynen size aktarıyorum çünkü ciddi istatistikler içeriyor. Şöyle sordu. Rus ordusunun Ukrayna'daki operasyonları askeri olmayan tesislere doğru genişledi. Birçok sivil öldü ve bir buçuk milyon mülteci ortaya çıktı. Çin bundan hayal kırıklığına mı uğradı? Çin tarafı bunu neden işgal olarak tanımlamadı? Çin'in Rusya'yı kınamayı reddetmesinin kendi uluslararası statüsüne zarar vereceğinden endişe duyuyor musunuz? Çin çatışmayı çözmeye yardımcı olmak için Rusya ve Başkan Putin ile olan ortaklığını kullanmak da dahil olmak üzere daha fazlasını yapabilir mi? <laughs> Bu soru aynen bu. Tabii Wang Yi da e, bu sorulara cevap verdi ve onları özet olarak birkaç noktayı size aktarayım. E, Ukrayna'daki durum şu anda uluslararası toplumun en endişe ettiği konudur. Çin olarak birçok kez pozisyonumuzu açıkladık. Biz başından beri objektif ve tarafsız davrandık. Dikkat edin. Konunun esasına göre bağımsız yargı ve iddialarda bulunduk. Ukrayna'daki durum karmaşık nedenlerle bugüne kadar gelmiştir. Karmaşık sorunları çözmek, ateşi körüklemek veya çatışmaları büyütmek yerine sakinlik ve akılcılık gerektirir. Yani son derece politik bir cevap. Çin tarafı olarak durum ne kadar sıkışık olursa olsun barış görüşmelerinin o kadar engellenemez olduğuna, farklılıklar ne kadar büyük olursa olsun oturup müzakere etmenin o kadar gerekli olduğuna inanıyoruz. Gene özet geçiyorum başka bir şeyi. Çin insani krizin üstesinden gelmek için kendi çabalarını sürdürecektir. Ayrıca burada Çin Kızıl Haç Derneği'nin Ukrayna'ya mümkün olan en kısa sürede bir dizi acil insani yardım sağlayacağını duyuruyorum diyor. Bakın.
Ayrıca Çin-Rusya ilişkileri dünyanın en kritik ikili ilişkilerinden biridir. Bizim işbirliğimiz sadece iki halka fayda ve refah getirmekle kalmaz. Aynı zamanda dünya barışına, istikrarına ve kalkınmasına katkıda bulunacaktır diyor. Bu daha önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çin-Rusya ilişkileri bağımsızlık ve özgüven temeline sahiptir. İttifak kurmama, çatışmama ve üçüncü şahısları hedef almama esasına dayanmaktadır. Daha da ötesi üçüncü şahısların müdahalesi ve provokasyonlarına aldırmaz. Evet. Yani gördüğünüz gibi Rusya'yı kınamıyor ama Rusya'nın yanında olduğunu da söylemiyor. Daha çok insani kriz açısından meseleyi değerlendirmeye çalışıyor. Şimdi Çin'in bu iki yüzlü davranışının sebepleri bence şu olabilir. Bakın, Rusya'nın yirmi bir Şubat'ta Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı bölgelerinin bağımsızlığını tanıması Çin'in beklemediği bir gelişme olabilir. Yani bünyesinde Doğu Türkistan, Tibet, Moğolistan gibi sözde özerk bölgeleri bulunduran Çin, eğer Rusya'yı bu konuda destekleme, destekleseydi kendisi için çok kötü bir örnek olacaktı. Yani Rusya'nın bu beklenmedik çıkışı Çin'i biraz şaşkına çevirmiş olabilir. Ayrıca daha da önemlisi şu, savaşın planlandığı gibi, yani beraber planladığı, planladılar ya, veyahut Rusların kendisine anlattığı gibi yıldırım hızıyla sonuca ulaşamadığını gördü. Yani yıldırım hızıyla başlayıp yıldırım hızıyla biteceğini bekliyordu. Şu an durum öyle gözükmüyor ki bugün savaşın on üçüncü günde ancak böyle bir açıklama yaptığına göre Çin durumu çok iyi bir şekilde gözetledi ve en son şunu gördü. Yani bu savaşın uzayacağı, hatta Rusya'nın bu bataklıklar, bu bataklıkta bayağı bir e, tepineceğini gördü. Şimdi <clears throat> Rusya Afganistan batağından güç kaybetmiş ve sonucunda Sovyetler Birliği'nin dağılma süreci yaşanmıştı. Çin savaşın gidişatından bunu gördü. Yani NATO ve Batı'nın daha fazla tepkisini çekmeyi göze alamamış olabilir. Zaten biliyorsunuz Rusya'nın işte Afganistan batağından sonraki yaşadığı dağılma sürecini en iyi değerlendiren Çin'dir. Yani Rusya zayıf düştüğü gün Çin ilk yaptığı iş oradaki Türk Cumhuriyeti'nin şaşkınlığından faydalanıp hemen Şanghay Beşlisi diye bir örgüt kurdu. Daha yeni bağımsızlığına kavuşan <laughs> Türk Cumhuriyeti'ni kendi boyunduruğu altına almıştı, değil mi? Yani Çin her zaman Rusya'nın yanında gözüküp Rusya'nın Rusya tökezlediği zaman hiçbir fırsatı boş geçmemiştir.
Zaten e, Çin'in bu Rusya'yla ilişkisi her zaman e, böyle e, kritik dönemlerde çok ciddi sınavları geçirmiştir. Mesela şimdi yetmişli yıllarda Çin Komünist Partisi kendi yani Ruslarla arasını, yani Sovyetler Birliği ile arası bozulduğu zaman hiç tereddüt etmeden komünistik ideolojiden dolayı beraber yürüdüğü yoldaşını bir kenarda bırakıp hep ömür boyu ta başından beri mücadele ettiği Amerikan emperyalizmi, yani emperyalist Amerika ile işbirliği yaptı. Bu tarihte böyle şeyler yaşandı. Yani Çin hiçbir zaman ideolojik takıntılar uğruna kendi ve e, milli çıkarlarını e, riske atmaz. Yani gemi batarken yoldaşını bırakıp arkasına bile bakmadan kaçmak Çin'in otuz altıncı hilesidir. Zhou Wei Shangji, yani en iyisi kaçmaktır. Şimdi <clears throat> bütün bunları bir kenara bırakalım. Şimdi savaş sonucu yeni bir dünya düzeninden bahsediliyor arkadaşlar. Zaten e, salgından sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı söyleniyordu. Yeni oluşan durumda, yeni dünya düzeninde Türk milletinin ortak menfaat açısından baktığımız zaman neleri görürüz? İster küresel güçler Rusya'yı kastlı olarak tuzağa çekmiş olsun, İster Rusya kendi hırslarına yenik düşmüş, bu da küresel güçlerin işine gelmiş olsun. Rusya'nın bu savaşta güç ve itibar kaybetmesi, dolayısıyla Çin'in müttefiksiz hedef haline gelmesi Türk milleti için tarihi bir fırsat sunuyor olabilir. Unutmayalım, Türk milleti asırlardır Çin ve Rusya'nın sömürüsünden baş kaldıramamıştır. Yani yirmi birinci yüzyıla girmiş olmamıza rağmen halen esir Türkler diye bir kavram vardır. Yani Türklerden başka esir millet yoktur zaten. Bugün Doğu Türkistan Çin'e esirdir. Birçok Türk toplumu Ruslara esirdir. Aslında Türk milleti olarak sürekli başkaları için gam yiyecek bir konumda değiliz. Şimdi geriye dönüp, geriye dönüp baktığımız zaman artan Çin tehdidi özellikle iki bin on yılında ekonomik süper güç konumuna geldikten sonra Çin'in tehditkar söylemleri ve yayılmacı emellerine yönelik girişimleri dünyayı uykudan uyandırdı, ürküttü. NATO, G yedi, A B gibi e, uluslararası kurumlar Çin'i dizginlemek, Rusya'yı zapt etmek için bir arayışa girdi. Bu noktada Çin tehdidi korkusu, Pantürkizm korkusu geçmiş olabilir. Yani geçmiştir. İnsanlık Çin yayılmacılığına karşı en güçlü kalkan olarak Türk dünyasını görüyor olabilir. Ukrayna Savaşı patlayana kadar zaten Çin'in çevresinde bir savaş bekleniyordu. Çin'in Hindistan sınır çatışması nedeniyle büyük bir savaş eşiğinde halen duruyor.
Senkaku Adası üzerindeki hak iddiasından dolayı Çin ile Japonya savaş eşiğine kadar gelmişti. Tayvan halen çok sıcak bir konudur. Yani Ukrayna Savaşı'nın sonunda Çin'in e, komşularıyla bir savaşa girmesi, Doğu Türkistan, Moğolistan, Tibet, Hong Kong gibi iç hassas noktalarının da dürtülmesiyle Çin bir dağılma sürecinde girebilir. Şimdi bu tarihi fırsatı değerlendirmek için Türk milleti olarak bu savaş nasıl çıktı, niye böyle oldu gibi fuzuli, yani tırnak içinde bilimsel tartışmalara nefes tükenmektense, nefes tüketsek tükenelim de bunun yanında biz bu durumu Türk milletinin lehine nasıl çevirebiliriz, Türk milletinin tarihi öcünü nasıl alabiliriz gibi sorulara yanıt aramamız gerektiğini düşünüyorum. Yani gün atalarımızın da öğüt buyurduğu gibi üzümünü ye, bağını sorma deme günüdür. Aslında bakarsınız bu savaş gerçi Ukrayna'da oluyor ama ucu hep Türklere dokunmuyor mu? Putin savaş ilanı yaparken e, dünyaya meydan okuduğu o konuşmasında e, tarihi referans göstererek geçmişte on sekizinci yüzyılda Karadeniz kıyıları Türkiye ve Osmanlı'ya Osmanlı ile mücadele alanı olarak kullanılmıştı derken Türk milletinin ecdadına sataşmış olmuyor mu? Şimdi Rusya'nın savaşı durdurmak için ortaya koyduğu şartlara bir bakalım mı? Anayasanın, anayasanın değiştirilmesi, Kırım'ın Rus toprağı olarak kabul edilmesi ve o iki cumhuriyetin bağımsızlığının tanınması, Ukrayna'nın silahsızlandırılması, herhangi bir bloğa katılmaması. Bu ne demektir ya? Kırım'ın Rus toprağı olarak kabul edilmesi demek açıkça Türk milletine yapılan bir dayatma değil midir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri söz düellesi yaparken en ufak bir eleştiri olduğunda sataşma var diye birbirine boğazına yapışıyor. Putin bütün dünyanın önünde ecdadımıza sataşıyor. Milletvekilleri halen dut yemiş bülbül gibi suskun. Rusya'nın Kırım dayatması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde acil toplantıya sebep olması gerekmiyor mu? Madem tek başımıza bu tarihi düşmanlarımıza baş kaldıramıyoruz, o zaman bu tarihi fırsatı yakalamamız, devlet ve millet olarak Çin'e ve Rusya'ya karşı oluşan insanlık safında tereddütsüz yer almalıyız. Türk milleti olarak bazı dönemlerde ideolojik saplantılar, bazı dönemlerde ruhani takıntılar yüzünden Türk düşmanlarının saflarında yer alıp, yer alıp ekmeklerine yağ sürdük. Kardeş kavgasına düştük ve acısını çekiyoruz. Artık yaşadıklarımız bize gösteriyor ki en kutsal, en kalıcı, en gerçek olan bağ soydaşlık bağıdır. Artık bu konuyu bu şekilde idrak etmemiz lazım.
Bugün Türkiye'deki anti-emperyalistler davalarında ilkeli ve samimi olsalardı, A B D ve Batı emperyalizmine söverken Rus ve Çin emperyalizmine de karşı durmaları gerekmez miydi? Niye birisini söverken öbürü için, öbürünü menfaat için yırtınıyor? Demek ki duygusal ilişkiler Türkiye'deki anti-emperyalistleri davalarında iki yüzlü yapmıştır. Ayrıca kesin olarak bilinen bir gerçek vardır. A B D ve Batı emperyalizmi sömürür, kasıp kavurur, vahşidir ama geçer. Kimsenin yurdunda ebediyen yerleşmeye niyetleri yoktur, nüfusu da yetmez. Ancak Çin emperyalizmi sindire sindire gelir, geldiği yere sinerek yerleşir, ondan sonra ebedi olarak sömürür, yerleştiği yerde Çinlileştirir. Bugünkü duruma Türkiye açısından bakacak olursak en azından Rusya'nın güç ve itibar kaybetmesi Suriye'deki Rus varlığının zayıflamasına, hatta yok olmasına sebep olabilir. Türkiye olarak güneyden ülke güvenliğini koruyucu tedbirleri, e, tedbirleri daha engelsiz bir şekilde almamıza fırsat olabilir. Ayrıca Rusların ta Rusya'dan burnumuzun dibine kadar gelip şehit ettiği otuz dört tane askerimizin kanı halen yerde duruyor. Türkiye olarak ikinci adımda Kırım'ı Rus işgalinden kurtarmanın hesabını yapmanın da vakti gelmiş olabilir. Türk dünyası açısından bakıldığında Rusya'nın güç kaybetmesi Türk Devletleri Teşkilatı'nın Türkistan'da güçlenmesinin yolunu açabilir, önünü açabilir. Onun için Türk Devletleri Teşkilatı ciddi çalışmalar yaparak önce Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye olan Türk Cumhuriyetlerinin Şanghay İşbirliği Örgütü'nden çekilip çıkmaları için bir süreç başlatmalıdır. <clears throat> Yani Türk Devleti Teşkilatı iki tane Türk düşmanının tökezlediği fırsatı kullanıp önce boyunduruktan kurtulmalı, sonra ise kaptırdığı toprakları geri almalı ve Doğu Türkistan başta olmak üzere Çin ve Rus işgalindeki esir Türklerin kurtulması için bazı planları yapmaları lazım. Şimdi gelelim Ukrayna Savaşı'nın Uygur konusu üzerindeki etkisine. Savaştan önce dünyanın ana gündemi, yani NATO'nun, B M'nin, A B'nin, parlament, A B parlamentosunun, hatta G yedinin ana gündemi Çin'in Uygurlara yönelik soykırımıydı. Yani dünyanın gündemi Uygur konusuydu. Savaştan sonra dünya gündemi değişti. İlk bakışta Ukrayna konusunun Uygur konusunu gölgelediği, gölgelediği düşünülebilir ancak uzun vadeye bakıldığı zaman Ee, Ukrayna Savaşı'nın sonucu Uygurların bağımsızlık mücadelesi için bir vesile, bir ilham kaynağı olabilir. Bugün Ukrayna için bir sürgün hükümeti e, kurulması konusu konuşuluyor. Bu da Uygurlar için iyi bir gelişme. Zira dünya sürgün hükümeti kavramıyla daha fazla aşina olacak, sürgün hükümeti adını yadırgamayacaktır. Bu da Doğu Türkistan sürgün hükümetinin uluslararası kamuoyunda olağan karşılanmasına vesile olabilir. Dolayısıyla bugün var olan Doğu Türkistan sürgün hükümetleri derhal birleşmeli, görevleri adil paylaşıp tek bir kurum kimliğine de temsil edilmelidir. Eğer mümkün olursa en iyisi mevcut hükümetler Dünya Uygur Kurultayı bünyesinde sürgün hükümeti e, kabinesi oluşturmalıdır. Zaten sürgün hükümetleri, yani hükümet parlamentoda olur. Dünya Uygur Kurultayı da bugün Uygurların en e, yetkili temsil kuruluşu, yani Uygurların bir parlamentosudur. Dolayısıyla en iyi yol Dünya Uygur Kurultayı bünyesinde bir sürgün hükümetinin yeniden oluşturulmasıdır. Evet. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve çevrenize tavsiye etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.